Bukla, Bukla, Bukla.
Efendim?
Ben mesleğimi buldum, ne olacağımı buldum.
Aa, neymiş?
Ben müzisyen olacağım.
Aa.
Evet.
Nasıl ya?
Biraz sonra Ayhan abi de gelecek. Bana ve sana ritim dersi verecek. Ritim oyunu oynayacağız beraber.
Ayhan abi kim?
Benim müzik öğretmenim.
Aa.
Evet, Ayhan abim ya.
Ben birazcık çekindim işin açıkçası.
Niye ki?
Ben müzikten pek şey yani ritim kulak e, biraz...
Yok yok, bak şimdi burada mikrofonumuz da var, gördün mü?
Evet.
Tamam, şimdi sen hiç merak etme. Şimdi Ayhan abi geliyor. Ayhan abi, Ayhan abi gelsene.
Ayhan abi.
Geldim.
<laughs> Ama Ayhan abi.
Merhaba. Merhaba Kuki.
Merhaba.
Merhaba, ben ben Bukle.
Bukle, ben de Ayhan, memnun oldum Bukle.
Ben de.
Ee, bugün sizinle bir ritim oyunu oynayacağız. Ee, benimle oynamaya var mısınız?
Evet.
Evet.
Evet, o zaman ilk oyunumuza başlayalım. İlk önce ben göstereceğim. Sonra ee, siz tekrar edeceksiniz benden sonra, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi dörde kadar sayacağım ve dörtte elimde görmüş olduğunuz tefi bir kere vuracağım.
Tamam.
Yapıyorum. Hazır mısınız? Dikkat.
Hazırız.
Evet.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Anlaştık mı?
Evet.
Anlaştık.
Yapalım mı beraber?
Yapalım.
O zaman tefi veri, vereceğim birinize. Diğer tefimiz de buralarda mı?
Evet, ben alacağım şimdi.
Tamam o zaman.
Nerede? Ben getiriyorum.
Tamam.
Tamam. Ve dörtte vuruyoruz. Hazır mıyız?
Tamam, hazırız.
Benimle birlikte sayıyorsunuz ama. Hazır. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, tam.
Bir, iki, üç, dört.
Ay, pardon.
Bir.
Kuki, Kuki bir daha yapalım mı?
Ya ben şaşırdım.
Evet, şey, dörtte vuracağız, tamam mı? Bir daha.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, dört.
Bir, iki, üç, dört. Peki, şimdi dörde kadar sayacağız ve dörtte iki defa pam pam diye vuracağız.
Ha, ben bu pampamı bir önceki dersten biliyordum.
Öyle mi?
Pam pam ne?
Evet. Pam pam diye iki tane, iki tane pam pam diye vuralım. Bir yapalım mı?
Yapalım.
Evet. Pam pam. Evet. Vuralım. Pam pam. Aynen Kuki, çok doğru.
Ha.
Ben unuttum.
Bukle, senle de yapalım mı bir kere pam pam? Hazır. Evet. Pam pam. Harikasın. Şimdi dörde, dörde kadar sayacağız.
Oley.
Üçten sonra dörtte pam pam yapıyoruz. Hazır. Bir, iki, üç, pam pam.
Ay pardon ya.
Kuki.
Kuki unuttum.
Bir daha yapalım. Bir, iki, üç, pam pam. Bir, iki, üç, pam pam. Bravo. Harikasınız. Pam pam. Oo, harika. Peki şimdi bir tane daha yapalım ve sekize kadar sayalım. Siz sekize kadar saymayı biliyor musunuz?
Tabii ki. Biz dokuz yaşındayız.
Öyle mi?
Evet.
İngilizce bile sayabiliriz istersen.
Oo, o O zaman tamam, ilk önce Türkçe yapalım o zaman. Sonra İngilizce yapalım. Tamam mı?
Tamam.
yediye kadar sayacağız ve sekizde pam pam yapıyoruz. Hazır. bir, iki, üç,
üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pam pam.
pam pam. bir, Peki İngilizce yapalım.
One, two, three, four, five, six, seven, One, two, three, four, five, six, seven, Çok eğlenceli.
pam pam. pam pam.
Evet.